Hepinize selam kentlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kentlerim ev turu çekeceğim. Evet, ben geri gitmedim. Ben geri geldim. Yani ben geri döndüm. Bir küçük kısa bir aralığa geri döndüm kentlerim. Ay, o yüzden yani beni seviyorsunuzdur umarım hala da. Bu arada ben niye bir iki saniye videoya başlamayı unuttum. Çünkü su içiyordum. Hala da içiyorum. Bakın ASMR çekeceğiz, tamam mı? 3, 2, 1. Umarım duymuşsunuzdur yani. Bu kadar kaliteli bir mikrofonum var ki o yüzden yani. <clears throat> O yüzden kentlerim, biz geri döndük ve ailemize yeni bir üye olacak. Sürprizli bir üye olacak. O yüzden yani yepyeni bir güne başlayacağız sizlerle birlikte. Evet. Evet. Yepyeni bir üye olacak dedim. Yani hayvanlar kastetmiyorum. Başka bir şey yani, çok bayağı bir kopya verdim. Bundan sonrasında artık kopya vermeyeceğim. O yüzden hemen eve girelim mi çocuklar? Girelim. Evet. Görüyorsunuz, burası bahçemiz bizim. Şu hayvancıklar, bunlar hayvan gibi oyuncaklar yani. Yani öyle yanlış anlamayın da böyle evcil hayvanı gibi oyuncak gibi şeyler yani. Evet. Toca Life'de canlı gibi bunlar duruyor ama canlı değil. Ve benim kafamdaki civciv, onu aldık yani, o canlı. Evet, o canlı. Çocukların odaları, herkes her odaları merak edenler varsa o zaman hemen başlayalım. Evet. Ha, bu arada bakın burada oyuncak evleri var çocuklarım. Burası bahçemiz. Ön bahçemiz. Biraz Toca Life King'e çalıyor ama yani öbür odalarımın hiçbiri Toca Life King. Ne oluyor lan? Ha, şu tuvaletten geldi. Öbür odalarımın hiçbiri benzemiyor yani. Şu halı çok tatlış değil mi çocuklar? Evet. Bu bahçe biraz benzedi ama yani öbür odalar hiç benzemiyor Toca Life King'in evine. Evet. Evet. Tamam, o zaman çocuklar hemen gidelim mi? Gidelim. Tamam. Bakın burada da bir yerden aydınlatmak bir ışık var. Ha, bu arada bu evi çok güvenlikli yaptırdık. Evet. Bizim artık öf oğlum. Tamam tamam, sustum. Ha, bu arada Kylie'nin doğum günü videosu çok yakın zamanda geliyor. Evet. Ne? Yok bir şey. <laughs> Anne. Kylie benim bu arada. Ve senin çocuğun yani Kylie, benden başka bir Kylie yok. Biliyorsun değil mi? Biliyorum. O yüzden sus. Tamam neyse. O zaman tensirim. O zaman evet giriyoruz. Oğlum çekil bakayım. Tamam.
Çık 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 çık. Evet. Evin içine girdik. Girdik. Aynen. Evet, şimdi şu anahtarı da koyalım. Bu arada bizim yeni evcil hayvanlarımızı görüyor musunuz? İsimlerine daha hiç düşünmedik. Evet. Ay. Köpeğimiz ve kedimiz var ama daha neler neler hayvanlarımız var bu arada. Yani civcivimiz var. Evet. Köpeği. Ay. Aa, <laughs> kafama çıktı. Aa, anne sen de kediyi bana ver. Ay, kedi Ciko'ya giyme. Çok tatlı. Biliyorsunuz ki köpek ve kedi yani böyle çok iyi anlaşamıyor. Ama bu neden iki tane hayvan yani köpek ve kedi aldık? Şimdi sizlere onu açıklayacağım. Bu köpek ve kedi işte bu iki hayvancık. Bunlar kardeşmiş. Evet, kardeşler. Ne? Kardeş mi? Yeni mi duyuyorsun? Yok. Ha, bu arada benim çillerime bakın. Bir de Enes'in çillerine bakın. Evet. Ben takma çil yaptım. O yüzden. Ben de takma çil gibi bir şey yaptım.
Bizim çilimiz daha yok. Çünkü biz çocuklara takma çil olmuyor.
Evet, çocuklara takma çil olmuyor. Hatta zararlı bile yani. Ama büyüklere böyle çok şey olmuyor yani. Evet. Tamam. Burası benim spor odam. Yani eski evimde gibi böyle eski evimde de vardı burası. Ama biraz farklı değiştirdim yani bakın pilates topları falan burada. Burada böyle havlu var nedense. Çünkü terlediğimde ben bunu yüzüme sürüyorum. Sürüyor muyum? Siliyorum. Daha doğrusu burası Enes'inle alakalı gibi bir yer. Ha bu arada ben bunlar Allah'ım kasması almıyor. Evet. Bu pilates topları benim işime yarıyor.
Bizim de işimize yarıyor.
Evet, çocuklar da böyle üstüne binip hop bir hop bir yapıyorlar. <laughs> Bu yoga matları da benimle alakalı. Böyle ben bunların üstüne binip yoga yapıyorum. Ha, şu ağırlıklar da Enes'in için. Evet. Ben de babamla burada spor yapıyoruz.
Ben de annemle burada yoga yapıyorum.
Evet, çocuklar daha doğrusu hem çocuklar da spor yapıyorlar.
Evet.
Biz de ara sıra böyle dışarı çıkıp böyle koşu yapıyoruz ailecek. Çocuklar tabii biraz yorulduğu için onlara böyle kaykay alıyoruz. Onlar kaykaylara binip böyle gidiyorlar. Ha böyle elektronik kaykaylara yani biliyorsunuz martı böyle olur ya scooter falan falan. Onlardan yani. Evet.
Ha bu arada benim babamla şapkamız benziyor bakın. Ay.
Ben griyi sevdiğim için griyi aldım. Evet. Çok boş yaptık oğlum. Şimdi bu televizyon niye açık bıraktık ki anlamadım. Ha, bu arada bu kasette ne var diye sorarsanız bakın. Açıyorum. Evet, yoga şeyi. Benim yoga dizim var. Yoga dizi mi? İşte Toca Yoga. Toca Yoga diye bir dizi işte, anladınız. Neyse. Evet, burası da böyle asansör girişi ve kapı girişi böyle. Bence beğenmişsinizdir.
Beğenmişlerdir. Evet.
<clears throat> Yani hayvanlar burada mı kalsın çocuklar, alacak mısınız?
Hayır. Hayır.
Evet. Ha, bu arada bakın burada da bir güvenlik sistemi var. Şöyle gizledik gibi bir şey oldu ama neyse boş verin. Aramızda. Aramızda. Ayamızda. Ayamızda. Neyse tamam. Burada da karpuzlu bir puf var. Böyle oturuyoruz ama şu an oturmayacağım. Çünkü tatlışlar var. Hayvancık, hayvan. Ne diyorum ya ben? Hayvancıklar var. Burası asansörün içi. Asansörün içinde böyle puf koyduk. Çünkü çocuklar bazen oturuyor buna.
Evet.
Bazen kavga yapıyorlar tabii.
<laughs> Ama biz birbirimizi çok seviyoruz. Evet.
Neyse tamam. Hadi gelin salona geçelim mi? Bence geçelim.
Geçelim, geçelim.
3, 2, 1, tada! Evet. Bu salon biraz Queen'in eski evine çalabilir. Şu dekorlar, şu ve bu televizyon. Çünkü ben aklımda yani başka bir şey yoktu yani. Ne yapabilirdim bilmiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi ikinci yok ya. 1. Ha 3. 3 tane güven... Cici ne yaptın? Neyse. Evet, 3 tane güvenlik sistemi var. Pardon, 3 tane değil. Evde daha fazlası var. O yüzden hemen gezelim eve.
Evet. Burası benim babamla böyle o konsol oyunu oynama yerimiz.
Evet.
Ama bazen ben de bu oyunu oynuyorum. Bu oyun... Aa, duydu evet. İnternet biraz çok kasıyor. Ben de bazen annemle burada film izliyoruz. Veya ailecek film izliyoruz. Televizyon izliyoruz kardeşimle. Evet. Tamam. Anne burayı...
Ha, burası da salonumuz. Burada koltukları artık ben siyah tercih ettim. Çünkü böyle daha bir hoşuma gidiyor. O yüzden yani böyle perdelerime bakarsak perdeler güzel yani. En sevdiğim markadan aldım. Şimdi AVM'yi söyleyeceğim ama burada bip olacak yani şey yapacağım. Keseceğim bu söylediğim mağazayı. Bip. Evet, oradan aldım. <laughs> Bip'ten aldım. Bip diye bir şey yok. Şimdi ben size şöyle linç yemeyeyim diye şöyle bir şey söyleyeceğim. Toka mağazasından aldım. Nereden alabilirim? Tabii ki de buradan aldım ya. Yani.
<clears throat> Evet, hadi gelin bakalım çocuklar. Ay, ben televizyona dalmışım. Ben de. <laughs> Tamam. Tamam. Burası da böyle bir süslük, böyle güzel ödüllerimizin olduğu bir raf veya raflı dolap gibi bir şey diyebiliriz. Evet ya, bunun normalde ben görüyorum Instagram'da Tokotuberlar ve mesela vesaire, yani Toca Life King falan çok kullanıyor yani. Ha, bu arada ben ay oha kameraman olmuş. Ha, bu arada kentlerim, ben Instagram hesabımı kapattım. O yüzden böyle. Yani size bilgi vereyim dedim.
Evet, evet.
<clears throat> Ay. Şimdi ben bir şey bakacağım. Ha, gelmemiş, tamam. Ben bir şey baktım da kendilerine. Ha, bu arada size bir hile göstereceğim. Evet, oyun kasmasa mükemmel hile olacak. Şimdi şu ifadeyi yapıyoruz. Hepimiz yaptık, tamam. Şu öpücüğü yapıyoruz. Tada! Evet, böyle mor öpücük çıkıyor ve hala da hala da hala da mor öpücük çıkıyor. Ama bunu silersek böyle kırmızı öpücük çıkıyor. Ay.
Anne, bu efekt çok güzel.
Evet, efekt değil de böyle hile gibi bir şey. Şimdi sizlere şu kağıtlar neden burada diye sorarsanız anlatacağım şimdi. Evet, bu benim bir aralar çok müzikle ilgilendiğimi biliyorsunuz. Böyle çok sıkı takipçilerim varsa onlar bilirler benim bir aralar böyle müzikle ilgilendiğimi. Hala da müzikle ilgileniyorum. Ama gitar çalıyorum tabii. Gerçek hayatta da gitar çalıyorum. Ve piyano çalıyorum. Evet, bu kadar. <laughs> Ve bu aralar gitara çok bastım, yani kafam bastı. Bu arada ben keman da çalıyorum. Yani çok müzisyen gibi bir şey hissediyorum kendimi. <clears throat> Bu da ne diye sorarsanız, bunu da benim böyle ne denir? Benim rahmetli dedem çizmişti. Bu arada bu gerçek hayatta yaşanmamış bir olay. Yani anladınız. Bu benim rahmetli dedem çizmişti bunu. Hala da saklıyorum çünkü o kadar güzel ki. Bakar mısınız şuna? Ha, bu arada benim dedem Pablo Picasso'yla böyle işbirlik yapmış. Böyle bir şey çizmiş yani. O kadar güzel ki bunu böyle saklıyorum. Bu arada ben gidince çocuklarım anne baba olunca onlara vereceğim. Onlar bunları saklayacaklar. Aa! Aa! Evet çocuklar. Burada da antika eşyalarım falan var benim. Şöyle kum saati. Böyle bir şey işte. Yukarıda ödüllerim var.
Şöyle gördünüz, tamam. Çünkü yan odada çok sürpriz bir oda var.
Evet. Evet.
<clears throat> Çocuk kendilerim, şimdi size bir kopya vereceğim. Çocukların odası yukarıda değil mi?
Hayır.
Ne? Ne?
Anne baba gelin hadi. Evet. Bu yaşta ay, kardeşimin odası.
Evet, burası da Kurami'nin odası. <clears throat> Bence güzel yani.
Evet, oda çok güzel. Ben bayıldım yani kentler. O yüzden bunlar da benim oyuncaklarım. Hayvan gibi bir şeyler işte. Bu da benim oyuncağım. Burada da en sevdiğim kahraman var. Şöyle bakın, benim bilgisayar ana ekranım da böyle. Bu en sevdiğim kahraman. Benim en sevdiğim kahramandan geçemiyorum yani. Ben de sinema yani Sunny gibi bir karakteri çok seviyorum. Şu anda da annem eğer edit yaptıysa üst kata koymuştur yani, ama yapamadıysa boş verin artık yani, odamı görünce anlayacaksınız o karakteri, ben size göstereceğim. Çok boş yaptın ya. Uf. Ay, burada da benim kıyafetlerim var. Tada, bakın göstereyim. Benim en sevdiğim pijamam.
<clears throat> Ha, bu arada kendilerim sorarsanız neden çocuklarım bu kadar yani Kurami'nin neden bu kadar çok az kıyafeti var diye sorarsanız daha yeni taşındığımız için yani şey yapmadık, alışveriş yapmadık. Ama onu başka bir videoda yapabiliriz. O yüzden hemen kızımın odasına geçelim.
Evet. Geç. Duy, duy. Duy. Benim en sevdiğim şey var bakın. Benim kaykayım bu. Bu da benim kaykayım. Ha ha ha. Kaykay demişken bu da benim kaykayım bakın. Böyle altın rengi.
Evet, kaykay dediğimiz bunlar değil aslında.
Ne? Ne?
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bunu ben sürüyorum. Ay! Neyse, bunu da ben sürüyorum. O yüzden çocuklar biraz kafası gitti yani. Kendilerim, biz çocuklara elektronik scooter alacağız böyle. Elektronik işte doğum günlerinde.
Anne, ne diyorsunuz siz? Evet, bizden saklı bir şey mi diyorsunuz?
Yok yok çocuklar. Elektronik scooter alacağız çocukların doğum gününde. Evet.
Anne ne dediniz ya? Evet.
Boş verin çocuklar, görürsünüz sonra. Ha, bu arada ben de böyle gitar çalıyorum.
Babam bana da öğretti biraz. Annem de. Ben hiçbir şey öğrenemedim. Aha, yazık sana.
Kızım sus. Ay oğlum sus bakayım.
Kızım mı?
Neyse. Hadi gelelim bakalım benim kızımın odasına, yani Kylie'nin odasına. 3, 2, 1. Tada!
Evet, burası da benim odam.
Ha, bu arada yerden aydınlatmalı dersek burada da kızımın en sevdiği ışık var.
Evet.
Ha, bu arada şu ne diye sorarsanız bu çocukların ortak bir sehpası. Böyle buraya yaptık çünkü güzel olur. Burada kızımın şeyi var. Burada da oğlumun suyu, kızımın suyu, kızımın kutusu falan <clears throat> var. Ha, bu arada kızım şu kutuyu buraya koyabilirsin anneciğim.
Hayır anne ya, düzenimi bozdum. Ben buraya koymak istiyordum. Ha, bu arada susamışken su içmiş, su demişken su içeyim ben de. Bu tut. Ben de içeceğim.
Ha, bu arada yanlış anlamayın, bunlar gerçekten de su.
Evet. Evet, dediğim gibi sizi böyle en sevdiğim kahramanım Sunny Mouse. Yani Hello Kitty ve arkadaşlarının böyle Hello Kitty ve Friends'in, Hello Kitty'nin arkadaşı bu arada. Bu da arkadaşı. Bu da arkadaşı, haberiniz olsun.
Evet.
<coughs> Bu nerede? Benim sevdiğim kahramanlarım Kuromi ve Cat. Yani cat dediğim için kedi. Ha, bu arada da burada hayvanlar uyuyor. Bakın benim ikinci civcivimiz. Ama bu biraz kızgın olduğu için yani ikiz kardeş biraz kızgın. Bu yüzden bunu ben Kıyamli'ye benzetiyorum. <laughs> Ne? Ben kızgın değilim.
Sen de kızgınsın. <laughs> O zaman bu benim yatağımda uyuyacak. Senin şeylerin kendi yatağında uyusun. Bunlar da bu arada cuma hediyesinde çıkan çok tatlı hayvanlar.
Bu da ikinci köpeğimiz. Uy. Evet.
Sonra kızımın böyle dolabına geçtiysek böyle kızımın en sevdiği maskesi var. Bunu ben de kullanıyorum.
Anne. Hey, çok tatlı oldum, ben bir kediyim.
Evet, kızımın başka bir yere sığmadığı için böyle. Ha, bu da bu kızımın pijaması.
Evet. Ha, bunu ben bazen evin içinde rahat böyle giydiğim. Evin içinde gezindiğim yani rahat kıyafetim.
<laughs> Ama şimdi video çektiğimiz için ben bunu giydim.
Ne çektik?
Video. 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 Video.
Çocuklar aynı şeyi söylüyorsunuz. Neden kavga ediyorsunuz ki? Evet çocuklar. Ha, bu arada da burada kızımın
anne. Ben anlatacağım. Ver kamerayı. Burada da benim slime'larım var. Burada benim prenses tacım var. <laughs> Ben prensesim.
Evet, benim kızım tam bir prenses.
He, ama bunu ben aslında bu kutuda saklıyorum. Çünkü özel olduğu için, bana özel yapılmış olduğu için ben o yüzden oraya koyuyordum ama unuttum. Şimdi koydum zaten. Bu yaşı da benim, bu da benim anaokul çantam. Nasıl arkadaşlar? Çok tatlış değil mi? Evet, evet, evet. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, çok tatlış.
Kızım ne diyorsun anlamadım.
Hey, boş ver anne. Evet, burası da benim çok tatlış yatağım var. Ama artık ben bu yataktan sıkıldığım için başka yatak alacak annem bana.
Evet, yani sıkılmadı ama biraz büyük geliyor işte. Kızım artık 4 yaşına girdiği için.
Giymedim anne. Giyeceğim bu yıl ama.
Evet.
Ben 4 yaşına giyeceğim.
Evet, ikisi de 4 yaşına girecek. Bu arada bunlar çocuklarım kardeş ama ikiz kardeşler. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Evet çocuklar, drama yaptığınız için çok sağ ol çocuklar. Hadi gidelim.
Baba ne diyorsun ya? Evet baba. Bu da benim çingiyam. Çingiyak demişken bu da benim çingiyayım.
<laughs> Evet, neyse boş verin. Çocuklar çok boş yaptık gerçekten. Artık gidelim. Ha, bu arada kameraları sayarsam 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, evde sadece 5 tane şey yok. Yani o yüzden anlatayım.
Hı hı. Böyle bu yatsın burada. Hadi gel bakalım, biz babamın kucağına gidelim. Ve yukarı çıkınca görüşürüz diyeceğiz. Hav hav miau. Siz orada kalın bakalım. Evet.
Tamam, o zaman yukarıda görüşürüz.
Bay bay.
Evet, kentlerim, şimdi üst kata çıktık ve ben bir şey fark ettim. Bunları yani buraya güvenlik kamerası koymayı unutmuşuz. Evet oğlum ne yapıyorsun ya? <clears throat> Bu arada bunlar da hayvanlarımızın yemleri, yani hayvanlarımızın evleri, tuvaleti falan burar yani üst katta bulunuyor.
Evet, evet.
Tamam, o zaman şimdi gelin bakalım. İlk nereden başlayalım? İlk buradan başlayalım. Burası teras, yani böyle biraz sade yapmak istedim. Çünkü ben bazen terası çok dolduruyorum. Ha, bu arada burası böyle spor yapma alanım. Böyle Ariana Grande gibi oldum. Queen'in, Toca Life Queen'in lafı. Evet, neyse. Hemen buraya bakalım. Bakalım bakalım. Aa. Ay biraz yoruluyorum ama terliyorum. Ama ne yapayım artık yani. Ay, ay. Ups, pardon. Bu biraz hızlı mı oldu? <laughs> Yardım edin. Neyse, oh durdu. Ha, bu arada buraya şunlardan koyuyoruz. Şu içeceklerden. Öyle. Burası da ay! Havuzumuz, neyse ıslandım ama bir şey olmaz. Burası radyo. Burası çocukların kaydırak yeri. İşte anladınız.
Anladık, anladık.
Bu da çok tatlı bir halımız. Yani en sevdiğim halı.
Hello, hello.
Evet, şarjım bitiyor şu anlık. O zaman yan tarafa geçelim. Görüşürüz yan tarafta. Hem bu arada bu hayvanlarımızın bizim hayvanlarımızın böyle oyuncağı, böyle işte oyuncağı diyelim. Burada da ortak yatıyorlar. Ortak yatıyorlar derken burada bazen diyelim köpüşümüz yatıyor. Yani köpüş diyelim, köpeğimiz yatıyor. Bazen kedimiz yatıyor. Bazen civcivimiz falan yatıyor. Derken civciv uyudu.
Ya civciv uyuyor.
Kızım valla artık benim başım da çok ağrımıştı bu.
He he tamam.
Ups, oha, nereye gitti? Tamam. Hı, tamam oldu. Evet, o zaman hemen mutfağa geçelim. Ve burası bizim mutfağımız. Yani mutfak böyle bayağı sade oldu.
He he. Biz burada annem çıkış yatıyoruz. Yemek, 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 yemek.
Çocuklar sakin olun. Evet, evet. Burada çok bir şey olmadığı için ve makarnamız oluyor. O yüzden ben akşamda makarna yapıyorum. Makarino. Çok severim makarnayı. Siz de seviyorsunuzdur umarım. Bu arada çocuklar artık büyüdüğü için makarna yiyorlar. Yani 4 yaşına girecekler resmen çocuklar.
Evet.
Hemen bunlar da içeceklerimiz, yani meyve suları. Meyve suyu içecek gibi bir şey. Böyle dolaplar hala boş. Neden boş diye sorarsanız yani boş.
Benim sorunum değil. <laughs> Tamam. İşte böyle. Ha, bu arada burada da bir cupcake ve bir şey yapıyorum. Hadi gelin bakalım. Şeye gidelim. Banyoya. Banyoda görüşürüz. Ve burası da banyomuz. Burası çocuk diyorum ya. Burası hayvanlarımızın tuvalet yeri. Burası jacuzzi'miz. Burası tuvaletimiz tabii yani. Buraya neden havlu koyduğum için sorarsanız. Şimdi çocuklar diyelim. Ay havlu diyorum ya. Buraya neden tabure koyduğumu sorarsanız diyelim. Çocuklar dişlerini fırçalayacak, tamam mı? Bu arada bunlar çocukların boyu yetişiyor yani el yıkanması için. Anne yetişiyor mu? Anne lavabonun üstüne çıkıyorum anne. Tamam yani bunu onun için de kullanıyorlar. Evet. Bu tabureyi buraya çekiyorlar. Böyle ellerini yıkıyorlar. Bir de dişlerini fırçalarken buraya oturuyorlar. Evet. Tamam, bu da sıvı sabunumuz. Neden sıvı sabunu buraya koyduysanız çünkü burada yer yok. Anladınız artık, çok dilim kurudu. Burada havlu var. Evet, bunları ben duş aldıktan sonra bunları kullanıyoruz, kuruluyoruz falan. Burayı ben bir şey yaparım kendisinin, doldururum. O yüzden sorun yapmayın. Hadi geçiyoruz en güzel yere. Evet, burası da bizim çalışma odamız. Çalışma odası derken sizin böyle video editini yaptığım yer. Şöyle bakın, ışık var. Işık açalım. Böyle kameralarımızı koyacağız buraya. Buraya kulaklıklarımızı, buraya tripodlarımızı, buraya elektronik eşyalarını falan hepsini koyacağız. Burada da çok tatlı Hello Kitty ve arkadaşlarının bir tane figürü. Bunu artık ben çok sevdiğim için buraya koydum yani çocuklar izin verdi. <gasps> Oca hemen alayım. Oğlum. Tamam. O zaman hemen bizim odaya geçelim. Evet yani gördüğünüz gibi bilgisayar var. O kadar. Tamam. Evet, burası da bizim odamız. <clears throat> Neyse. Evet, böyle uyur. Hopş hopş diye. Hopş hopş diye uyanıyoruz. Sonra böyle uyanıyoruz. Her burası da böyle bazen çay içiyoruz. Bazen böyle ben story atıyorum. Ve bazen böyle şey yapıyorum yani kitap okuyorum falan. Böyle çay içiyorum. Kahve içiyorum. Ha, buraya, bu da ne diye sorarsanız ben buraya makyaj malzemelerimi koyacaktım ama şu anda koymadım. Ve böyle. Ve hala da bir tane var. Ha bakın bunlar var sadece. Kıyafetler var. Ama çok az kıyafetimiz var. Tabii ki de bunların alışverişini yapacağız. O zaman videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye. Bye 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 bye.